Evet, yarısı zenci, yarısı beyaz olan türlerden de var elimizde.
Saçmalama Reyhancığım, saçmalama.
Hatta yarısı kadın, yarısı erkek olan bayanlar bile var.
Firdevs, dinleme sen bu gerizekalıyı.
Evet, <laughs> yani o kadar olmasa da çok ilginç çeşitler var elimizde.
Bak hala devam ediyor.
Siz beğenmezseniz gelin bakın, 8 gün içinde iade edebilirsiniz.
Ya ben kime diyorum aptal sarışın gerizekalı, saçmalama.
Evet, iade edebiliyorsunuz isterseniz.
Aman be, saçmalarsan saçmala.
Siz saçmalayın, siz saçmalayın, ben saçmalamıyorum.
Bir gerizekalıya laf anlatıyorum ya. Sakin ol Firdevs, sakin ol. Ben bir Müfit'i arayayım.
İsterseniz iade edin, isterseniz etmeyin, isterseniz tepe tepe kullanın. Siz erkek misiniz, kadın mısınız?
Alo, cesaret özürlü tavşan yürekli Müfit Bey'le mi görüşüyorum?
Sen misin Firdevs? Ben de bu aralar abinle konuşacaktım.
Bana bak Müfit, bu sefer konuştun konuştun.
Ait değildir, veresiyemiz yoktur. Biz bakkal dükkanı değiliz.
Yoksa paramparça.
Tamam, bu sefer kesinlikle konuşacağım Firdevs. Eğer konuşmazsam abin niye kız kardeşime asılıyorsun ulan diye ağzımı burnumu kırsın.
Diyorsun.
Ciddi bir veresiyedir.
Ben de sana bu son şansın diyorum.
Evet, siz kimin adına faturayı kestireceksiniz?
İşte o kadar. Bu sefer işi şansa bırakmayacağım. Mazhar'ı mutlaka zehirleyeceğim. Yeryüzündeki bütün erkekler ölmeli. Hepsi ölmeli. Aşağılık alçaklar. Ne kadar çok erkek ölürse dünya o kadar temizlenir.
Boşanacak mısın karından?
Tabii boşanacağım tatlım.
Ben şimdi buraya geldim ama bunu bilmek zorundayım.
Gel bakayım şöyle biraz gel.
<laughs> Bir dakika ya.
Ne kadar güzel kokuyorsun.
Yapma ya. Dur dur dur, şuraya oturalım hadi gel birazcık.
Hayır hayır.
<laughs>
Yatağa gideceğiz. Gel bakayım buraya. Gel kucağıma dedim.
Olmaz. Hayır daha olmaz.
Seni bıcır seni.
Ya yapma. <laughs>
Boşanacağım, söz veriyorum. Ciddiyim, boşanacağım, söz.
Söz mü?
Lütfen hadi artık uğraştırma beni.
Doğru söyle bak.
Bir fare gibi gebereceksin Mazhar. Ama erkek fareler gibi. Karısını aldatan erkek fareler gibi. Geber Mazhar, geber, geber!
Of Allah'ım ya, ne yapacağım ben şimdi? Bu kol kolaya yeni bir şey nasıl bulacağım? Galiba en güzeli yine o daha fazlasını iste, yetinme reklamına yoğunlaşmak. Biraz arak olacak ama ne yapayım? Reklamcılıkta olur böyle arak şeyler. Kol kolanın daha fazlasını iste.
Daha fazlasını iste, yetinme. Daha da fazlasını iste, daha da fazlasını iste. Kol kolanın fazlasını iste, yetinme. Daha hızlı, daha hızlı, daha fazla iste. Geldim, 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 geldim anam. <laughs> Geldim. Geldim.
Merhaba kanka.
Merhaba. Aa, <laughs> nedir bu?
İçki.
Ha.
Evet. Baktım ki gittikçe tipsizleşiyoruz. O zaman biz de kankamla bir güzel içeriz ve güzelleşiriz diye düşündüm.
Oh, ay ne kadar espritüelsin.
<laughs> Evet öyleyim.
Madem getirdin içelim bakalım.
Ama hepsini içeceğiz, tamam mı? Hepsini, hepsini.
Hepsini mi?
Hepsini.
Niye hepsini içiyoruz? Bu gece bunların son kullanma tarihleri bitiyor mu?
Masaya konan içki mutlaka bitmelidir kanka. Ben şimdi çok içeceğim, çok cesaretleneceğim ve Mazhar'la konuşacağım. Şimdi kanka, sana bir şey söyleyeceğim.
Farkında mısın kanka? Her kelimende en az 10 tane J var ha.
J'yim. Sana bir şey olmasın. Dinle beni.
Dinliyorum, söyle.
Şimdi biz seviyoruz. Of.
Allah kanka kusura bakma ama söylediğinden hiçbir şey anlamadım ya.
Ya nasıl anlasın? Diyorum ki ben biz senin kız yapacağım. Diyorum.
Allah hiçbir şey anlamıyorum. Sen en iyisi yarın sabah dilin çözülünce söyle ne söyleyeceksen.
Hayır. Şu.
Tamam dinliyorum. Söyle ya.
Biz senin güzel şileş oldu. Sen.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Tek anladığım yani tsunami gibi sürekli suratıma tükürük sallaman. Sus! Konuşma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El